Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte o şerefsiz öğretmeni bulmaya çalışıyorum. Öğretmen hala o şerefsizi bulamadım. O öğretmen kaçtı bir yerlere, Allah'ın belasını versin gerçekten. Şimdi bir şey söyleyeceğim öğretmen. Bu arada bir şey söyleyeceğim öncelikle. Kısa bir aklımda böyle öğrencilere bir bağırmaları, çağırmaları, kızmaları böyle ses sorun işte. Öğretmeni şimdi bulmaya çalışacağım. Şimdi önce öğretmeni şimdi bulmaya çalışacağım. Polis şerefsiz kesin kaçtı. Oğlum şimdi o polisi aradım. Şimdi polis gelip onu şey yapacak şimdi. Öncelikle onu bulmaya çalışıyorum şimdi. Öncelikle nerede lan o şerefsiz kesin var ya o aptal şerefsiz kesin. Şeyleri o acaba nerede merak ettim. O şerefsiz hala bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum. Bu arada havalar da soğudu bu arada. Havuza da artık giremiyorum. Havuza baktık artık giremiyorum. Şunu da söyleyeyim. Şimdi öncelikle bakın. Öncelikle şimdi devam edelim. Neredesin lan öğretmen? Öldüreceğim ulan seni. Sen ne çocuklara böyle saygısızlık yapıyorsun ha? Öldüreceğim oğlum seni. Bekle lan sen. Seni geberteceğim öğretmen. Bekle lan sen. Senin ağzını yüzünü kıracağım oğlum senin. Ağzını yüzünü sikeceğim. Merak etme. Orospu çocuğu da ne küfür etmeyelim ya da. Neredeydi öğretmen şimdi? Kaç. Beni nah bulursun nah nah ha. Beni nah bulursun ha. Ben öğretmeni okula saygısızlık ediyorsun gerizekalı. Ulan seni var ya Allah. Ulan Allah seni belanı versin. Bana ne bela okuyorsun? Şerefsiz ne ha bu sikiyorsa lan beni. Ve böyle öğretmenlik ola beni ne şey yapıyorsun? Beni inşallah o piç. Onun ağzını yüzünü sikeceğim. Merak etme. Neyse. Nerede lan o? Beni bulursa bul, ben de senin hesabını soracağım. Bekle lan sen. Ulan orada kamera var yok değil mi? Yok. Evet. Onu şimdi bulmaya çalışacağım bu arada. O bakalım. Neredesin lan göt? Evet. Sen de bul lan, Allah kahretsin. Orada usta var değil mi? Evet neyse. Burayı görmüyor. Ha ha ha. Böyle buradan nah bulursun işte. Gerizekalı. Yine nah bulursun şimdi. Şehirden kaçacağım ulan. Şehirden kaçacağım şimdi buradan. Ve de öyle ya oğlum. Bir de öğretmene saygısızlık yapıyorsun. Zaten öğretmenler öğrencileri döver. Anladın mı göt? Şimdi buradan nasıl kaçacağım? Ananı satayım, burada çukur var ya. Şimdi okuldan kaçacağım. Ananı burada daha da çekmeyeceğim ya. Daha çıkarsam işte buradan heyelan falan olur. Şuraya baksana abi. Şimdi gidelim. Beni böyle bularsın ha, bularsın beni. Şimdi bu hep senin var ya hesabını falan soracağım. Kaç. Kaç Allah kahretsin. Şimdi.
Osman Tosun Kral öyle. Ve kapat lan kapat. Şerefsiz. Kapat. Allah belanızı. Neyse. Kaç ulan bir de birini bulursun. İlerleme sikiyorsa bul beni. Şimdi seni kapattım telefonu. O, kapat lan kapat. Engelledim şunu. Evet, engelledim o şerefsizi. Ne son bunu şimdi sikeyim. Şuraya kazayım. Ulan beni nasıl bulursun ha? Zaten beni öyle kolay kolay bulamazsın şimdi. Allah belanı versin, kırıldı ya. Neyse anasını sikeyim. Şimdi buradan bir kaçalım. Evet. Beni ne bulursun? Şimdi bir burada ne var lan? Aha. Burada var oğlum. Allah Allah, burası neresi? Şimdi bu şehirden bir kaçayım. Buraya bir kırayım bakayım. Buradan saklanacağım. Evet. Ananı sikeyim. Oğlum burası küfretmeyelim. Neyse burada şunu bir kazayım. Evet, kazayım burası. Oo, burası şeymiş. Evet, geldim buraya. Kır lan burayı, kır. Şimdi buradan saklanayım ki sen var ya beni bul, senin ağzını yüzünü kıracağım. Buradan şimdi saklanayım. Ana burada, ulan burada ip var lan. Allah Allah. Birilerini burada kaçırıp ellerini bağlamışlar sanki. Neyse ama neyse anasını satayım. Şuraya bir kapatayım bari, bir devam edeyim. Ya bu şerefsizi ulan bulamadım. Delireceğim ya. Ulan buradan bazı bir anons yapayım. Ya da anons yaparsam millet duyar. Millet şikayet eder, rahatsız olmasın. Bir kamera kayıtlarına bakayım. Şu bankanın oraya bakayım. Ulan bankanın oradan bir bakayım. Şimdi bir öncelikle bir bakayım. Ulan kesin var ya nereye kaçmış lan bu? Allah Allah. Dur şurada bir kamera var. Dur bakayım. Bakıyorum. Lan adama bak. Hem bu kamera şuradan şeye bakıyor. Oğlum adam oradan bankaya bakıyordu şu an kamera kayıtları. Evet baktım. Ananı satayım. Adam kamera... Bakıyorum adam şehrin diğer dışına çıkıyor. Adam demek ki var ya o şerefsiz. Şu dışa çıkmış. Vay vay şerefsiz. Adam az önce buradan, o Baldi öğretmen az önce buraya gelmiş. Buradan şehir dışına çıkmış. Haysize bak ya. Az önce buraya çıkmış. Neredesin lan? He köpek neredesin? Ne öğrencileri öyle dövüyorsun? Öğrencinin kafasını kırıyorsun ha? Bekle lan sen. Şimdi öncelikle dur abi. Dur. Alo, müdür arıyor. Efendim müdür. Oğlum şu velisi geldi. Velisi şikayet etti dedi. Onu bulsun yoksa bu Baldi öğretmeni ben öldüreceğim dedi. Tamam müdür, o velisi mi geldi onun kafasını kırdı o Baldi öğretmen? Evet. Onu bul. Neyse tamam bulacağım. Dur lan, o Baldi öğretmeni bulacağım. Polis çağıracağım buraya şimdi. Ben şimdi oraya bir polis çağırayım. O Baldi öğretmeni bulmaya çalışacağım şimdi. Ulan bekle lan sen. Şimdi şuraya bir bakayım. O kesin bu şehir dışına falan çıkmış piç. Ulan yo buraya çıkmış ya. Yo ya oğlum şuraya baksana, buraya kurusu falan çıkmış. Oğlum buradan acaba kaçmış ya. Ben bir polisleri falan arayayım. Polisler şimdi buraya gelecek bu arada şimdi.
Oğlum şuradan çok daha da bakın, burada heyelan falan düşer, ne olur ne olmaz. Neyse. Şimdi bir buradan gezeyim. Burası da yok değil mi? Burası da değil. Şurada buradan bir ipucu falan vardır. Dur bizim bir video çektiğimiz bir yere bakayım. Belki biz oradan biraz önce video çekmiştik ya. Karton hapisinden kaçıyoruz videosunu. İşte oradan biz çıkmıştık. Şuraya bir bakayım. <gasps> Lan! Buradan kazıp gitmiş şerefsiz. Ulan Baldi öğretmen kesin buradan gitmiş. Vay şerefsiz. Ulan şerefsiz bak buraya gitmiş. Neredesin lan piç? Allah'ın belası. Ben he? Burası kırık. Allah Allah. Baldi öğretmen nereye gitmiş lan? Oğlum buradan da zaten gidemez ki şerefsiz. Buradan oğlum burada deniz var. Oo deniz var lan burada. Şerefsiz zaten buradan gidemez ki. Baksana şu denize. Şöyle bir suyu bak, ayağımı suya koyayım. Evet. Buz gibi, buz gibi. Anasını satayım buz gibi. Oo, havalar soğumuş zaten, havalar buz gibi zaten. Bu polis çağıracağım buraya. Baldi neredesin lan? He neredesin? Senin ağzını burnunu kırarım. Neredesin? Ulan ben seni işte orada geberteceğim. Ulan çöle de gitmiş oğlum, burada zaten gitmez ki şehir dışına. Çölün dışına da çıksın ya Baldi öğretmen. O şerefsiz nasıl çıksın şehir dışına? Oğlum bekle lan. Ben şimdi onun ağzına payı vereceğim, bekle lan. Şimdi öncelikle bir devam edeyim. Şimdi öncelikle bir bakayım. Şimdi polis çağıracağım. Alo. Efendim. Alo polis, şimdi buraya şu şehirden adamın dışına gelebilir misin? Tabii gelirim. O yere çektiğimiz yere gel. Tamam geliyorum. Neyse. Ulan kes. Şurada bir gözetleme yapayım. Burası ne böyle kırık? Az önce bizim çektiğimiz yere mi şu şerefsiz lan? Oğlum şerefsiz ve bizim o çıktığımız yere girdiyse. Allah Allah. Neredesin lan? Şuraya bakacağım. Evet şimdi kıracağım şimdi buranın dışını. Kırıyorum. Evet kırıyorum. Bu arada videoyu durduruyorum. Hemen YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Osman Tosun Kral kanalına abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsun. Hadi devam et. Allah'ım yarabbim lan. Şuraya bir bakıyorum. Evet. An? Nereye gitmiş lan bu şerefsiz? Allah Allah. Şurası neresi? Bak burada sandık var galiba zaten. Allah Allah. Ben şimdi buradan devam edeyim. Allah Allah, burada bir şey yok anasını satayım. Baldi nereye gittin lan? Seni öldüreceğim oğlum. Allah burada bizim video çekmiş yeri de yok, baktım yok. Allah Allah bu nereye gitmiş bu piç ya? Polis de çağırdım şimdi buraya. O Baldi öğretmen var ya. Neyse. Şimdi nerede o şerefsiz bilmiyorum. Allah kahretsin. Az kalsın beni görecekti bu şerefsiz ya. Allah. Oğlum az kalsın beni görecekti. Ulan nasıl buraya baktı Osman Tosun Kral. Şimdi öncelikle bir gideyim.
Allah. Şimdi buradan bir gideyim. Osman Tosun Kral vardı var. Olamaz. Ordumuz orada polisler var. Neyse. Şimdi gideyim. Şuraya bir buradan bir. Enes kaç buradan. Aman koyayım, polisler gelecek burada yakalayacak bize. Kaç kaç kaç. Olamaz, burada birileri var. Ulan o aysiz nerede? Onun ağzını kıracağım bak. Az önce öğrenciler böyle nereye gitti ki bu şerefsiz? Neyse ben sizi kadar tıklayın. O Baldi öğretmeni biz bulmaya çalışıyoruz, bulamıyoruz valla. Az önce bellerden sanki ses geldi. Allah Allah, buradan bir ses geldi, videomuza gidiyoruz. Tıkla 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 tıkla.